Folik asit hakkında bilmeniz gereken her şey. Folik asit, B dokuz vitamini olarak bilinen bir sentetik vitamindir. Kırmızı kan hücrelerinin üretimini destekler, folat eksikliği anemisi tedavisinde ve hamilelikte bebeğin sağlıklı gelişimini sağlamada kullanılır. Ayrıca, metotreksat gibi ilaçların yan etkilerini azaltır. Günlük olarak alınır, yan etkileri genellikle hafiftir. Alkollü içeceklerle birlikte kullanımı önerilmez. Folik asidin yan etkileri. Folik asit ve benzeri ilaçlar bazı insanlarda yan etkilere sebep olabilir. Ancak çoğu kişi hafif veya hiç yan etki yaşamaz. Yaygın yan etkiler arasında.
Daha fazla bilgi için lütfen sosyal medyamızı takip edin veya web sitemizi ziyaret edin. Doktorify nokta com.